Herkese günaydın. Günaydın. Yeni bir videomuza ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşaf, nevresim, yatak temizliği arkadaşlar. Hepsini çıkarttım. Hatta bir postam bitti. Ben biraz bilgisayar başında oynaşırken bir postamı attım makinaya. Bugün güllük gülistanlıktı. Hava o kadar güzeldi ki dedim ki Ezgi, fırsat bu fırsat. Nevresimleri çıkart, atalım makinaya. Sonra da tertemiz bahçede kurulansın. Şöyle 60 dereceye verdim. 2 tane de tablet attım. Şöyle yastıklar içinde silk kullanıyorum. Silk neydi Türkçesi bilmiyorum. Güya saç dökülmesini engelliyormuş arkadaşlar. Serhat bunları pek sevmedi ama ben hala benimkileri kullanıyorum. Rahatsız değilim. Hatta bazıları onu kafasına geçirip öyle yatıyor. Şöyle attım. Bunları dışarı götüreceğim. Tertemiz bir sereyim. Kızlar ben çıktım evde, ikinci postayı dışarı seremedim maalesef. Çünkü güneş battığı için, batmadı da yani anladınız işte, bulutlarla kapandığı için evin içine serdim. Zaten küçük mendiller vardı, el bezleri vardı. Lavaboya koyduğum, tuvalete, banyoya. Onlar atletler, bir de bir tane daha çarşaf vardı sanırım. Onları da eve serdim, çıktım. Video modunda değildim bugün. Biraz uzandım, biraz keyif yaptım. Bir de çamaşırlarla işte uğraştım. Dünden bayağı bir yorgunduk yani. O yüzden biraz ortalığı toparladım ve dinlendim. Şimdi saat 3 oldu, çıktım. Tatlış köy yolundan gidiyorum çocukları almaya. Umarım hava biraz güzel olur da onları da oynatırım. Saat 5-5.30'a kadar oynarlar biraz. Yemek derdim de yok çünkü dünden o kadar çok tavuk kalmıştı ki onları tüketmemiz gerekiyor bugün. Aa, çok da güzel çekmiyor. Gri gösteriyor. Bu niye gri gösteriyor böyle? Evet. Bu da normal çekim. İkisi arasındaki fark ne ki ben bilemedim. Siz biliyorsanız, fark ettiyseniz yazın. Normalinden daha fazla gri görünüyor. Ekran neyse. Selam. Eve geldim. Bugün de salaş bir ev videosu izleyeceksiniz arkadaşlarım.
Oh, mis gibi koktular. Derin gerçi artık bunu istemiyor. Kurban oldum. 18 yaşında kız. 10 diyesim geldi. 8 yaşında ama diyor anne bu bebeklere göre diyor. Kim derdi Derin'in eskiden dinozor hastasıydı. Şimdi şey yapmıyor. Bu biraz kurumuş. Güneş biraz çıksaydı bak makine.
Can you help me?
Kızım yine bir hediyesini açtı. Arya bunları ne yapıyorsun? Bu dövme.
The time.
Ama ne yapıyorsun? Kitap nerede? Kitabı yok mu?
Thank you for watching our video.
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 Hello.
Video. Video. Video.
Arya kitabı buradaymış. Şimdi. Aa Arya bu çok kolay. Okey, ben anladım. Şimdi Arya bir tane bunlardan seç. Bir tane.
Bir tane.
Bir tane seç.
I want the rainbow.
Tamam, rainbow istiyorsun. Ondan sonra ne yapacağım biliyor musun?
Who wants the fire?
Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musun rainbow?
Yeah.
Ondan sonra bak rainbow alacaksın. İlk önce şu şeylerini çıkartacağız, bantlarını.
I never knew you take I.
Heh. Dur, bunu bırakman lazım çünkü bir daha onu oraya yapıştıracağız. Getir elini.
Yeah, then we put it then we get the then we do that, and then we get that.
Evet. Tamam. Evet. <laughs> Tamam ama ilk önce bunu süreceğim. Bunu bitirme ama. Dur ben bir tane ben yapıştırayım, sen yap. Ondan sonra bu da glue. Bunu ilk önce çok bak böyle fazlasını böyle götür, tamam mı? Ondan sonra böyle yap.
Why is it blue?
Tamam mı? <clears throat> Böyle bulaştır böyle. Bak bana bak. Böyle yaptıktan sonra istediğin
Is it gonna stay there forever?
Forever değil işte, birkaç gün sürer. Elini ne kadar sıkla yıkamana bağlı Arya. Bu şekilde görmüş oluruz. Hangisini istiyorsun?
Pink.
Ama bu hep şey dağılabiliyor, tamam mı? Dikkat et. Buraya koy. Hatta burada böyle aç. Çünkü look, it's all glitter.
Take all of them out.
Böyle çıkartayım, buraya koyayım. Bak glue çabuk çıkıyor. Dikkat et. Tamam mı? Tamam Arya.
Okay.
Bak gördün değil mi?
I can't do it.
Gördün değil mi Arya?
I can't do the fire.
Şimdi ben de çocuklar oynayıversin.
Oh my God,
Ben de gidip diğer çamaşırları şimdi çıkartıyorum. Onlar kurumuştur dışarıdakiler.
Ours is the best.
Yani salaş ev hali olur da salaş video niye olmasın kızlar vallahi. Yoksa video paylaşmayacağım diyeceksiniz. Ezgi neredesin?
Bye, Ellie.
İşte tipik ev hali yani, kimsenin olmadığı kendi halimizde.
Mummy, Robin saw with videos.
Kendi mutfağımızda. Ha. Şöyle. Ha. Kendi halimizde kişiyiz böyle. Entrika yaratamıyorum. <laughs> Okay. Beyaz nerede? Burada.
Beyaz. What does beyaz mean?
Ah. Bu.
Arya. Şimdi çıkartalım mı?
No, let me take it off.
Tamam. Yavaş yap ama, tamam mı? Heh. Sonra da onu geri buraya koyuyoruz. Ver onu. Geri buraya koyuyoruz, kaybetmiyoruz.
Can I do another taxi?
Bu da Devran'ınki. Çok güzel oldu. Gözümüz aydın, artık her yer kilit olacak. Aha, döküyorsun kızım, bacım bacım. Bak.
I never leave there.
Ananası ne hale getirdin bacım.
But I am Aha!
<laughs> Sizi şöyle tripoda koydum. Çünkü taşıyamıyorum sizi kendimle birlikte. Bahçedeki olanları çıkardım. Şimdi şunu ters çevireceğim. Bunun şu ucunu şimdi o tarafa koyacağım. Ondan sonra dediğim gibi bir tek şey yapacağım.
Ow.
Neydi onun adı?
What?
Bulgur yapacağım.
My head.
Ondan sonra annem dedi o tavukları dedi şey yap. Tereyağıyla birlikte dedi tavada biraz kızart dedi. Öyle bulgurun üstüne koy dedi.
This
Çocuklar yoğurtla birlikte yesin. Ben de öyle yapacağım. Bu arada annem işe bugün başladı.
Mommy! Mommy!
Ha.
I forgot to put the glue.
Ha, bir daha yap. Bir daha yap. Ne diyeyim Arya? Sen o halıyı mahvetmeden zaten rahat etmeyeceksin kızım.
Even get the
Yani keşke ilk önce şey koysaydık altına.
It will stay on my hand.
Sofra. Mahvedin kızım, mahvedin.
But you can wash it up.
Ananız babanız niye çalışıyor?
Wash it up.
Sizin mahvettiklerinizi yenilemek için.
Yeah.
Hadi. Dur, bu beyazlar ne oldu?
I wanna do this one.
Oho, bunların daha kuruması için 24 saat geçmesi gerekiyor. En iyisi şunları şuraya atayım. Makinedekilerini dışarı sereyim. Öyle bunları yerleştireyim. Zaman geçmesin. Şu benim kapı aralıklı var ya. Umarım bunu da Serhat'ın kafasını yiye yiye bunu da yaptıracağım burayı.
Now they can get it off.
Şuraya bize bir tane ayakkabılık yeri olması lazım kızlar.
Yeah.
Belediye 3 metrekare yaparsan izin veriyor.
But if someone can they still get off?
İzin almana gerek yok belediyeden.
Huh?
Şu kapının önüne var ya, annemlerinki gibi bir boşluk yaptıracağız.
But then
Montlar ve ayakkabılık için. Ben ayakkabılar için şöyle bir çözüm buldum. Burada bir tane mavi sepetim var.
and I'm gonna wash it come off like slow or fast.
Böyle hepsini alıyorum, o sepetin içine koyuyorum. Çocuklar bazen söyleyince kendileri de yapıyor.
Hey, fire!
Söylemeyince de unutuyorlar.
I am really
Ne oldu anneciğim?
Do this one, the blue one.
Hı? Ha gel.
Towards left.
Yavrum ya ben daha bugün temizlik yaptım. Her tarafı şimdi parıl parıl parlatacaksınız. Ha. Devran.
What?
Elini bir yere sakın vurma, tamam mı?
Why?
Çünkü her taraf glitter olacak. Gel. Nereye yapacaksın?
Here.
Bu çocuğu da kendine benzettin ya Arya. Al şunu götür çocuğum hadi. Hadi yavrum hadi.
Mummy!
Bana dokunmayan yılan bin yaşasın misali.
Look at my leg now. Mummy, look at my leg.
Ne yapıyorsunuz yapın, bana dokunmayın.
Alex, I love mine. I love mine. One more time to the yeah. I want to do the leg one. I'm doing two more. I want my
Evet, ne diyordum? Annem işe başladı bugün.
Mummy, I'm doing my last one on my last leg.
Ondan sonra sürpriz yapıp gidecektim. Dedim çocuklarla gideyim ama sonra dedim neyse dedim. Şimdi <clears throat> ilk iş günü rahatsız etmeyeyim kendisini. O yüzden aradım.
But you know what?
Aradım, görüştüm.
Spanish has 200 maybe.
Biraz işe alışsın, adapte olsun.
They have
Yere, mekana, çalışanlara. Ondan sonra şey yaparız, ziyaretine gideriz. Şimdi şöyle bir posta daha renkleri atacağım.
8 legs. 8 legs. Now I can.
Çırparak atıyorum. Sonra şey yapıyorum.
Oh, hey, hey, oh no.
Süpürüyorum tekrardan.
Hey,
Ana kız banka kartım da yıkanmış ya. İnşallah zarar görmez. Serhat beni mahvedecek. Neyse. Derim çantada ezilmiş. Ne yapalım? Bazen eşlere tatlış yalanlar söyleyebiliyoruz. Yapacak bir şey yok.
where's the pink one? What's the pink one?
Beynimiz kaç parçaya bölünüyor. Bir de cepleri mi kurcalayacağım içinde ne var ne yok diye.
Glitter. Little pink one. Just get my one.
Şunlardan iki tane kullanıyorum. İki pot atacağım.
Oh.
Ondan sonra da artık 30 dereceyle yıkıyorum renkleri. Siyahları, beyazları ise 60'la yıkıyorum.
I always know.
Hem dünyamıza daha iyi olduğu için, ekonomik olduğu için, yani maddi anlamda değil, dünya çevremize ekonomik olduğu için, hem de kıyafetlerimiz zarar görmesin diye. Boşuna 9 kiloluk makine almadım.
Okay. Koton. Allah çamaşır kalmadı kız. Mizgin beni güldürdü yine. Süpürüyorum. Ve kapatıyorum.
Mum,
Sabah aradı benim Mizgin yine. Hı.
how is that so good and how is that so perfect?
Sabah yine beni aradı. Ezgi abla annem makine alacak, sendeki hangisi diye. Dedim V15. Oha Ezgi abla 700 sterlin olmuş şu an o dedi.
Is that
Sen ne kadar almıştın? Dedim 2 sene önce 500 sterlindi.
you have how you say that?
Dedi oha dedi Ezgi abla. Sonra ben dedim acaba ben V15 mi aldım? O kadar pahalı mıydı kız aldığımda dedim. Gittim bu sefer kendi evimde kullandığım makineye inanmadım. Kendi kendime şey yaptırdı beni. Resmini çektim sonra dedim kız V15'miş ya, benim beynimle uğraşma dedim. Ondan sonra güldü, dedim fiyatı artmıştır. Böyle makinaların fiyatı inmiyor maalesef, artıyor habire. Vallahi hiç demeyin Ezgi benim başımı döndürdünüz diye. Ben ne yapıyorsam siz de onu yapacaksınız.
Before I
Çamaşır sereceğim. Sen de yapacak mısın?
Huh?
Çamaşır seriyorum. Sen de gelip yapacak mısın?
Yeah.
Keşke büyünseniz de bana yardım etseniz.
Outside. But Mama will help you.
Ayakkabını giy.
Huh?
Ayakkabını giy.
No.
Ayakkabını giy Devran. Yok kızlar düşmüyor. Mandal koymaya gerek kalmıyor. Düşmüyor tamamen. Fresh fresh kokuyor. Çır çır. Şeyle birlikte. Rüzgarın savrulmasıyla birlikte o yana bu yana savrulup kuruyorlar.
Mommy. Mom. Mom.
He!
I don't know where my shoes are.
Sepetin içinde.
Huh?
Sepetin içinde. Çocuk anlamıyor ki o yüzden he diyor. It's in the basket. Misafirim de gelecek. Kızlar.
But in the
Haftaya cuma günü burada 2 hafta tatil. Yumurta bayramı diyorlar ya, Paskalya bayramı mı, yumurta bayramı mı neyse işte.
maybe a little bit of the
Güllüler gelecek. Bilmeyenler varsa Mahir, Güllü, Zariş, Kava.
Mommy, Hey, I'm back.
Serhat'ın amcasının çocukları Almanya'da yaşıyorlar. Geçen sene biz oraya gitmiştik. Sonra onlar buraya gelmişti. Burayı çok sevdiler.
Why is it so red?
Tekrar bir haftalığına tatile geliyorlar buraya. O yüzden bol bol gezmeli videolar görürsünüz seviyorsanız.
Alex, I'm doing your one. My one. Yeah, I'm doing the Batman one.
Bir o yana bu yana bakma ne olur.
I can't reach.
Tenhalarda menhalarda yaşamıştır aşkım.
<laughs> Hey, I can't do it.
Bir o yana bir bu yana bakma şaşkın.
Hey, Mummy, I can't reach. Stop bothering me.
Tenhalarda menhalarda gitmiş aşkım.
Oi, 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 get into bed.
Oy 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 yedi beni ömrümden deli deli.
Mummy, there's boxes.
Arya bir daha söylesene ama.
Mum, thank you for moving it.
Bir daha söylesene.
Oi, oi, oi,
Oy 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 yedi beni ömrümden deli deli.
Mummy, I can't reach.
Yıllanmış sevdalarım bitmekle derdi seni.
I am it.
Gözlerinin ehli benim, ben unuttum.
Oi, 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 get better.
Devran saçın çamaşır serdin.
Oi, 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 get better.
Devran öyle değil.
Oi, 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 get better. Oi, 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 better. Okay, let me do this.
Tamam, burada yer kalmadı. Bitti artık. Bitti bitti bitti. Çocuğum yeri şey kirletiyorsun kıyafetleri. Bitti. Teşekkür ederim.
No, no, bitte.
Bunu içeri götür. Kuru, temiz bu.
Not bitte.
İçeri götür, sepetin içine koy.
Thank you for the later. Oh, this to dry my skirt. This one.
Devran, onları içeri götürür müsün?
Oi, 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 better, better.
Ömrümden deli deli.
Hey, put this as well.
Yıllanmış sevdalı.
You can hear.
Açın ver.
Here.
Tamam anneciğim, şunları sermem lazım. Derinin yatağı. Derin.
No!
Hı?
Mom, why are you in my way?
Aşkım dur, yatağını yapacağım.
What do you mean, what are you doing?
Şunu şuraya koyalım.
Are you even filming?
Heh. Şu beyaz şeyler çıkmıyor. Niye bunlar biraz büyük?
Ah! Mom, why did you do that?
Patrick's are coming back.
Derin kalk aşkım. Şunu alacağım sadece.
What the flip am I doing? Shit, someone's gonna snipe me. What? 100. 100. Yeah. I don't know where he is. Oh my god, one. Okay, I'm actually. Let's go, bruv. It. Doya. Fuck. Bro, where is this guy?
Ay ne güzel koktu Derin.
Where is this guy? Mom, do not distract me. Okay?
Mis gibi oldu.
Mom, don't distract me.
Vallahi pırıl pırıl oldu.
Oh,
Derinin keyfine bakmak ister misiniz?
what is wrong with you?
Şöyle.
Mom, never.
Babası ona özel yer yaptı böyle. Çok dinleniyor biraz okuldan geldikten sonra. Aslında bizim evdeki kurallar değişken. Yani sert kurallarımız yok. Değişebiliyor. Bakıyorum bir hafta çok mükemmel ders yapıyorlar. Öğretmenleri çok güzel şeyler söylüyor. Rahat bırakıyorum. <clears throat> Çünkü onların da dinlenmeye ihtiyacı oluyor. Bazen bakıyorum tozutuyorlar yani. Ondan sonra çaktırmadan kısıyorum oyun şeylerini ama bu hafta sonu hiç doğru düzgün oynamadı. Bakıyorum bazen çok...
Wow, look what I found in the middle of the bed.
Bakıyorum bazen çok uzun oynuyor. Hemen şey yapıyorum. Ay mis gibi oldu kız. Oh, en güzeli böyle mis gibi banyo edip tertemiz yorgan çarşafta yatmak. Çocuklara da aynen öyle yaptıracağım bugün. Ondan sonra babası şu beanbagları da aldı. Derin gel oturabilirsin şimdi.
Finally. Finally.
Bakın keyfine bak şimdi. Otur çocuğum, göster bakayım herkese. Oo! Keyfe bak ya. Sen böyle keyif yapınca ben rahatladım ha. Sanki ben dinlenmiş gibi oldum bir anda. Da nerede bizde o dinlenme?
Leave me alone.
Heh, şu ikisini vallahi kullanacağım. Yani Serhat şey yapmasa bile.
That's the same person. I just killed the same person.
Ay yoruldum.
Okay. But there's a pencil.
Derin, hadi gel. Devran hala yemeğini yiyor.
Wait,
Arya dersini çıkarmaya gitti. Derin'in şöyle bir defteri var. Derin, hadi bebeğim.
Every day I
İlk önce ev ödevini yapacak. Ondan sonra defterini.
Mummy, should I show Alex the easy work for me? So like 5 plus 5 is...
Kalem. Arya şu an sen Devran'a hiçbir şey göstermene gerek yok bebeğim.
Yeah.
Elinle silme çünkü elin ıslak olduğu için beyaz tahtaya su değdirirsen eğer ki Arya, kalemle çizdiğin zaman o kalem bozulur, artık çalışmaz.
What does that mean?
Bunu kaç defa daha tekrarlayacağım bilmiyorum.
Mummy, I need some tissue then.
Tamam, ben getireceğim sana.
Mum, what does that mean?
Ders yaparken şu beyaz tahtaları kullanmak güzel oluyor.
I'm the red. Mum, what does that mean?
Yapıyorlar, siliyorlar. Derine de çıkardım bir tane. Arya'nın kitabı orada, burada.
Mum, really?
Hadi başlayalım şimdi. İlkini ben sana göstereceğim. Bir daha da göstermeyeceğim, tamam mı? Hazır mıyız? 60, 61 add 22 equals. Hayır, klasik müzik dinleyeceğiz.
She used to, but she actually did.
She has to stop school. She said she has to stop school.
Stop school. Has some hair.
8, 7.
85.
You're Not looking at mine. Down everywhere like Aria, fun. You're allowed to kick.
Evet.
You know,
In my they
I'll do what?
Ne fotoğraf gönder.
Fair and Ari's wait. Sarah.
Adını mı yazdı?
My turn.
Let me see if you spell it right. What is that? S-E. What's that?
Hey, stop.
Wait, she's showing me something.
E L
It's not a L, it's a R.
Serhat değil, Ser.
Serhat.
Serhat.
Benim heyecan var mı yeni araban için? Yani yeni arabam pardon.
Did you see my tattoo? Did you see my tattoo, tree?
You know what? Ne kadar sevinmiştim yeni araban dediğin zaman, you know that?
Yeni arabam.
I thought ilk defa böyle bir şey paylaşmayı öğrenmişsin diyecektim ama demek ki.
Gerçek. Arabam asla. Mutfağı toparladım.
I want the cake.
Derin şundan istedi. Mizgin başıma açtı bunu.
Tamam, okey.
Şunu almış internetten işte acılı Çin yemeklerinden.
Can I get time? What does Levi have?
Şöyle de bir sos geliyor içinde.
What does Mummy, what does Levi want?
Ben çok azını kullanacağım ama. O geçen yedi ya makarna, acılı makarna. Ondan istiyor.
Can I have the makhana but don't put this on?
Hayır, o çünkü ikisi birlikte olması lazım.
You have to have both of them together.
Please.
Sen yiyemezsin aşkım.
Don't crunch it up.
Nasıl oluyor ki bu?
You have to be long.
Ha.
Of course, because bunun içine giriyor normal makarna.
You're getting sick.
Tamam. Hadi Arya banyoya gir, ben geliyorum.
I wanna watch.
Hadi bir zahmet mutfağımda artık çıkın, mutfakla işiniz bittiyse lütfen size zahmet. Gerçekten çünkü tansiyonlar fırlamaya başladı.
Boş.
Ben hiç sevmem böyle yabancı yemek şeylerini gerçekten. Bu biraz kaynamaya başlasın, ondan sonra sosunu koyarım. Kekim de olmak üzere. Şöyle bir çubuk yardımıyla bir baktım. Arkadaşlar ergenliğe girilmiş bulunmaktayız.
I'm gonna love it.
Çünkü bir tane öğün yetmiyor. Çocuk artık böyle şeyler de istiyor. Aynen bu yani. Tamam sen bunu ye, ben de diğerlerini uyutayım.
Şöyle keki kestim. Çok şükür çamaşır işi de bitti. En son postayı da çıkardım. Şöyle kendime bir dilim kestim. Kakaolu kısmını daha fazla yaptım. Çocuklar seviyor diye. Çok da güzel olmuş. Böyle karanlıkta çekiyorum. <laughs> Bana afiyet olsun. Bugünlük de bu kadar olsun. Çok fazlaca yoruldum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.